Burası ayakkabıcı sitesi Işıkkent. Burası gördüğünüz gibi burada bir çöp sorunu var. Başka bir derdimiz yok. Kamyonlar geçmez oldu. Millet bulduğu yere atıyor. 10 günde 15 günde bir geliyorlar, böyle bir temizliyorlar. Temizliyorlar ama ilaç milaç bir şey atmıyorlar. Hiçbir şey böyle yine doluyor. Atıyorlar, temizleniyor, bir daha aynı bu vaziyeti alıyor. Daha fazla su, yollar kapanıyor böyle.
Bu çöpe toplaması lazım. Onu toplamadığı için bunlar yanıyor. Yandığı zaman da bütün gece bu duman, millet mahvoluyor burada. Toplamazsa nereye açacak esnaf? Her gün toplanıyordu bu esnaf. Toplamıyorlar şimdi. Kontrol de yetmez. 3 tane yer var, üçü de yetmiyor. Esnaf çok. Koca site yani bu çöpün çöp vergisi alıyor milletten.
Mağduriyetimiz yani dükkanımızın içinde haşere doluyor. Onun yanı sıra sürekli yangın çıkıyor. Her sabah çöp kamyonu düzenli olarak arka sokaktan geçiyordu. Daha sonra geçmemeye başladı. Ondan sonra çöpler sürekli buraya atılmaya başlandı. Kimyasal atıklar var, deri parçaları var. Bir kül yetiyor. Maalesef ne yapılmalı? Biz kalıcı çözüm istiyoruz diyerekten onlar geliyorlar. Kamyonlarla geliyorlar büyük işte, toplatıyorlar çöpleri ortaya. Burası da belki bir, bir buçuk aydır alınmadı buradaki çöplerde. Yani yarın gelseniz merdivenin yarısına kadar, bir sonraki gün gelseniz tam önüne kadar sürekli çöp. Çözüm bekliyoruz. Yani kesin ve kalıcı çözüm bekliyoruz. Çünkü gerçekten çok mağduruz. En çok mağdur olan da biziz burada.